Merhaba Yasin.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Bak adam giriş yapıyor, görüyor musun?
Gördüm hocam.
Bırak freni, gaz debriyaj. Gaz debriyaj. Sağ olun. <clears throat> Geç gaza tekrar. Bak burada demek ki debriyajı ne yapamıyorsun?
Çekemiyorum.
Çekemiyorsun. İzin vermiyor sistem.
Aynen.
Tamam. Mesela bu uzun bekleyeceğini hissedersen boşa alıp debriyajı bırakabiliyorsun burada.
Anladım.
Ama kısa mesela kısa kısa dur kalk yapıyoruz değil mi? Burada boşa alıp debriyajı ne yapamıyoruz?
Yapmıyorum.
Bırakamıyoruz maalesef. Geç gaza. Bas debriyaja. Gitsin böyle. Azıcık ilerle. İlerle, gaz debriyaj, bekletme arkayı. Sağlı. Şimdi burada bir opsiyon var. Şöyle bas debriyaja, gitsin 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 gitsin. Şimdi dur. Bu ara mesafeyi o yürüdüğünde sen de yürümen lazım. Tamam mı? Bu ara mesafeyi çok açarsan hemen bunlar, bak şu adam sağ sinyal yakıyor mesela.
Anladım.
Pat diye içeri dalacak şimdi. Yürü şimdi, gaz debriyaj. Heh, sağdan. Sağdan ayrılma. Trafiğe bak. Ay maşallah. <clears throat> Yürü yürü sen yürü.
İzin vereyim geçsin.
Yürü. Sağdan. Karşıya düz otobüs gibi gideceğiz. Bunlara dikkat et. Yaya var. Yayaya da dikkat et. Evet. Siyahın arkasına doğru gir ama çok da sağa verme kendini.
Hı, tamam.
Çünkü oradan sola çıkmak gerekecek. Bak mesela burası yokuş aşağı olduğu için freni bırakıyorsun, gidiyor. Debriyaj çekmeye gerek var mı?
Yok.
Yok. Al boşa bakayım. Al boşa. Bırak debriyajını. Freni bırakırsan kayar. Kalkarken burada şimdi bırak freni, kendisi kayacak. Normal kalkışı yapmak istersen ne yapmalısın? Debriyaj bir. Bırak freni. Heh, aldın debriyaja bastın, biri aldın. Yalnız şimdi solundakilere dikkat et. İzin vermezse giremezsin.
Sinyal vereyim mi?
Dur tabii, bırak freni. Siyah geçsin. Yanaşma çok. İlerle. İşte bak burada debriyajı kaçırdığın an adamların üstüne çıkarsın. Fazla sola yaslama kendini.
Tamam.
Yani ille de adamın önüne doğru yaslamana gerek yok.
Anladım.
Heh, kapat sinyali şimdi. Sağdan ayrılma ama Yasin. Sağdan ayrılma. Fren al. Yolun sağından ayrılma artık. <clears throat> Düzelt lütfen. Onlar duracak, sen duracaksın. Onlar kalkacak, sen kalkacaksın. Şu an neyle gidiyoruz? Frenle, debriyajla.
Aynen.
O niye görünmüyor oradan? Flaşı açamıyoruz mu?
İyi hocam, benim için de iyi oluyor bu dur kalk ya bu trafikte.
Flaşı açtık. Flaş yanıyor mu? Yok.
Hı, yok hocam.
Orayı gösterebileceğiz mi? Neyse. Şu an bak mesela uzun bekliyorsun. Boşta mı? Değil. Al boşa. Heh, debriyajı bırak. Böyle çok uzun bekleyişlerde böyle o gidecek.
Yani
Bas debriyaja. Al bir hemen. Bırak freni, gaz debriyaj. Böyle gitsin. Değerli arkadaşlar hepinize merhaba. Trafik gaz ver bak. Açıldı önümüz. Bas gaza lütfen. Bas gaza, çek ikiye, ışığa kadar gidelim. Ver ikiye hemen. Debriyaj iki. Kaldır kavramanı. Işık kırmızıya geçti. Yavaş, kasis varmış. Heh. Git ışığa kadar. Git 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 git. Bas debriyajına. Işığa kadar git. Git şöyle böyle dur artık. Hemen durur durmaz kaça boşa aldın. Debriyajı bıraktın. Işık kırmızı. Şu karşı tarafa yeşil yanıyor, görüyor musun? O kırmızıya geçince biri alabilirsin. Bak kırmızıya geçti.
sıvı.
Gördün mü? Al bire. Debriyaja bas. Al bire. Hah, bırak freni. Geç gaza, yürü. Gaz debriyaj. Bas gaza. Bırak debriyajını. Bas debriyaja iki. Kaldır kavramanı. Düz. Çok sağa yanaşmayalım lütfen. <clears throat> Debriyaj fren. Bugün canlı yayın aslında açmayacaktım arkadaşlar ama bu yoğun trafiğe denk gelince bunu gösterelim dedik. Denk geldi trafik. Direksiyon sınavını geçen bütün arkadaşlarım, hepinizi tebrik ediyorum. Kanala yorum olarak yazınız, akşam cevap veririm. Sürücü belgeniz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah kaza bela vermesin. Yasin de pazar günü girecek ya da cumartesi günü, tam belli değil. Işık yeşile geçti. Debriyaja bas. Bire al. Evet. Gaz kavrama yapacaksın. Gaza basıp debriyaj kaldıracaksın.
Tamam hocam.
Öndeki giderse.
Abi.
Bas gaza. Evet. Yayındaki değerli arkadaşlarım, beğen butonuna basabilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Çok sağa gelme. Bak ilerliyorsun. Bas debriyaja iki lütfen. Gidebileceğin yerde hiç debriyajı, şey, vitesi bekletmiyoruz. Bas gaza. Işığı geçelim. Biz dümdüz devam edeceğiz.
Tamam hocam.
Yaya var. Dikkat et suya. Evet, bas gaza. O dönüyormuş. Biz düz gidiyoruz. <clears throat> Şimdi buradan sola çıkman gerekecek. Var mı arkada araç? Yok. Ver sol sinyali.
Evet.
Sol sinyali ver. Geciktik. Bas debriyajı aşağıya. İşte bak buralarda daha kendini kurtaracak şekilde sol sinyalini ver. Şimdi soldakini sıkıştırma. Bas debriyajı aşağıya. İzin verdi mi? Verdi.
Nerede?
Yürü. O adam izin vermezse çıkamazsın. Anladın mı?
Tamam.
Yani önüne girmek doğru değil. Sinyali kapat artık. Devam edeceğiz. Şimdi bu caddeye bir de ışık taktılar. Burada artık hep dur kalk yapmak zorundasınız.
Arkadaşlar trafik yoğun. Telefonun ekranına bakamıyorum. Kusura bakmayın. Bak kaça almalısın hemen? bire. ikideydin çünkü. İlerle, geç gaza. Bas gaza. Tekrar hemen bas debriyaja, ver ikiyi bakalım görelim. Evet, kaldır kavramayı. Hızlanmıyoruz. Caddedeyiz ama bak, değil mi?
Evet.
Hızlanmamız doğru değil. Şu bozuk kasislerden biraz uzaklaşmayı denersen daha iyi senin. Sen sürücüsün. Yol üzerindeki farklılıkları görmek zorundasın. Çok sağa gelme. Biz soldan soldan gideceğiz burada. Hızını artırma. Bak orada bir karışıklık oldu. Değil mi?
Aynen.
Bak fren var önünde. Evet. Kaldır kavramayı. Yani burada ne yapıyoruz?
Geçelim.
Fren debriyaj, gaz debriyaj, debriyaj fren.
Aynen.
Karman çorman bir olay var burada.
Aynen.
Şimdi ilerideki ışıklara sebep burada güzel bir dur kalkımız olacak herhalde.
Evet.
Git bakalım. Bak mesela adamlar yavaşladı. Sen de kaça almalısın artık? Debriyaja basıp bire almalısın bu mesafede. Az gaz ver tekrar. Ben olsam tekrar basarım debriyaja, ikiye atarım. Kaldırdım kavramamı. Yaya geçti. Yaya var çünkü. Kaldır kavramanı. Debriyajı bıraktın. Ayağını kenara koydun. Şimdi gidebiliyoruz mu?
Hayır.
Gidemiyoruz. Debriyaja bastık tekrar. Bire aldık değil mi? Frenle arabayı idare et. Evet, çünkü çok yakın araçlar. Yürü şimdi, ışığın durumuna göre davranacağız. Çok sağa geldik. Çok sağa geldik lütfen. Evet, ilerle. İlerle. Yaya geçidindekilere dikkat et. Var mı? Yok.
Hı.
<clears throat> Bak bu ışık kırmızıya git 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 böyle git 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 git. Debriyaja bastın. Evet. Tekrar gaz debriyaj. Gaz debriyaj. Bas debriyajı aşağı, araç gitsin. Evet. Duruyor muyuz?
Durduk.
Duruyoruz. Uzun duracağız sanki. Al boşa. Boşa al. Freni bırakma. Debriyajı bırak. Yavaş bırak bırakırken.
Tamam.
Karşıdaki ışığı sen görüyorsun. Yeşil. Bak gidiyor otobüs. Bas debriyaja.
Hı.
Tekrar bire al. Gaz debriyaj çok az. Gaz debriyaj. Heh. Duralım, debriyaj fren. Senin bugün dördüncü gün, beşinci gün mü? Beşinci gün.
Aynen. Son iki gün kaldı.
Evet, gaz debriyaj tekrar. Ben olsam önce gazı duyarım. Debriyaj fren tekrar. Şöyle yapayım da. Gaz debriyaj, debriyaj fren yapacaksın. Bas gaza. Gaza bas. Evet, debriyaj yukarı. Evet. Bas gaza. Gaza bas lütfen. Bak ışık seni bekliyor. Bas debriyaja iki. Debriyaj iki. Kaldır kavramını, bu orta şeritten ayrılma. Geç gaza. Ne oluyor? Kamera bozuluyor. Öndeki, öndekinin tam arkasında lütfen.
Kırmızı.
Debriyaja bas. Böyle duralım. Uzun bekleyebilirsin. Al boşa. Debriyajı yavaşça sal.
Evet, buraya ışık koymaları bizim için de bir nevi iyi oldu aslında. Böyle dur kalklı bir eğitim yapar oluyoruz.
Aynen.
Nasıl istasyon caddesi?
Aynen hocam. Hocam burada asıl burada daha iyi öğreniyorsun.
İşte e, sınavı da burada yapacağız ama.
Ah, iyi.
<laughs> Şimdi ama demedin mi burada daha iyi diye?
Aa, hocam burada öğrenmesi güzel de sınavı orada yaparız.
<laughs> Sınavı istemeyeyim diyorsun. <laughs> İyi peki.
Aynen hocam.
Bakacağız.
Sınavda da siz bir şey demeyeceksiniz ya. Sıkıntı. Burası.
Hadi bakalım hayırlısı. Buradan yukarı kursa doğru gideceğiz.
Ben yine, yine inerim, inerim hocam. Sen oradan yürürüm.
Nerede? Şeyde, mezarlığın orada mı?
Tamam.
Ha, iyi. Evet, aday sıfırda bugün beşinci günümüz değerli arkadaşlar. Sen bilmiyordun değil mi daha önceden, biliyor muydun? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Yok hocam. Sıfır.
Al bire, debriyaja bas. Al bire, kayma, freni bırakma.
Tamam.
Kavramaya gel. Bas gaza. Önce gaza bas. Heh. Bas gaza şimdi. Bas, doldur lütfen. Düz gideceğiz. Gaza bas.
Tamam şimdi.
Bas bas bas. O bizden. Bir şey olmaz. Çek ikiye. <laughs> Mehmet Usta'dan o. Çek. Gaz kavrama. Geç gaza. Şimdi lokantanın elemanı. Ağır ağır ilerle. Arkayı yorma. Arkayı da düşün. Önü düşünüyorsun ya. Arkaya da bak. Arkayı da yorma. Işıktan çıktı adamlar. Devam edelim. Gaz ver lütfen. Bak. İlerle yavaşça. Geç gaza.
Şimdi burada her an her şey olabiliyor hocam. Her an bir şey.
Her an her şey. Yaya çıkar, araba çıkar, çocuk çıkar, kedi çıkar, her şey.
Aynen. Hmm,
Burada her şeye, burada ayağın gaza basarken böyle frene bakıyor gaza basarken. Acaba ne zaman frene geçeceğim?
anladım aynen.
Anladın? Tetikte yani, frene uçma geçmeye hazır. Geç gaza. Yani gaza basıyoruz ama aslında frene hazırız. Şak diye frene geçmeye hazırız burada.
Aynen. Şimdi burada ani fren de yapmak zorunda kalırsın değil mi hocam?
Ne olur evet, aniden atlarlar.
Değil. Mecbur. Direkt ikisini bir anda mı debriyaj fren, fren? Yoksa direkt frene mi?
Tabii panik frende ikisi aynı anda. Debriyaja bastığında araç önce hız kazanır çünkü. Evet peki. Geç gaza. Burası fren debriyaj, fren debriyaj. Al bire hemen, hemen bire al. Kaldır kavramayı, geç gaza. Bire lütfen.
Bir dakika.
Gaz kavrama. Gaz istiyorum. Bas gaza lütfen. Bas gaza lütfen. Ver ikiyi, ver ikiyi. Bas gaza devam. Gaza bas, tırman. Çekinme, bas gaza tırman, o geçer. Sağa gelme yalnız. Bas gaza, bu tarafta şimdi yukarı doğru sağda arabalar olacak hep. Soldan lütfen.
Evet. At üçe. Ver üçü. Kaldır kavramanı, geç gaza lütfen. Evet. Şunu takayım artık.
Yoruldunuz hocam.
Kolum ağrıdı ya.
Ha.
Geç gaza. Merve'ye her şeyi yaptırıyorlar, sağ olun. Yağmur, çamur, kar, buz harici her şeyi yaparız. Freni bırak. Sol sinyal, sol sinyal, geç sola. Fazla gaz vermene gerek yok. Evet, sağ sinyalini yak.
İki.
Gel sağ yok. Sağa doğru gel. İki olmaz şu an. Sinyali kapat. Bugün pazartesi, pazar var. Burası mı daha yakın sana? Neresi yakın?
Aynen hocam, burada ineceğim. Buradan ben sağda.
Tamam, sağ sinyalini yak. Fren. Burası dar sokak değil arkadaşlar. Normal istasyon caddesindeyiz. Böyle dur. Gitme. Al boşa. El freni çek. Peki değerli arkadaşlarım. O yoğun trafiği çekmek için açmıştık. Bugün normalde canlı yayın yapmayacaktık. Yasin'i de göstereyim. Ee, yoğun trafiğe denk gelince bari orayı gösterelim dedik. Neler yapacağımızı tekrar. Yarın canlı yayın yaparız inşallah. Burası hava çok yağmurlu bugün. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Beğeniyi yüz yapabiliyoruz mu kapatmadan? Var mı öyle bir imkan? Pazar günü ya da cumartesi günü sınava gireceğiz Yasin'le. Evet. Peki Yasin.
Hocam.
Değerli arkadaşlarım görüşürüz. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Sınıfta dersim var, oraya yetişmem lazım. Görüşürüz inşallah. Yarın açarız canlı yayın. Allah'a emanet olunuz. Sevgiler, saygılar.
Bize geliyor.
Hı?